Ah, o kadar açım ki sallanan bir atı bile yiyebilirim.
Evet, bir de bana sor. Kış için gereken yiyecekleri zamanından önce toplamamız çok iyi oldu. Bu akşam pasta kulesinden iyice yararlanmayı düşünüyorum.
Durun, durun hırsızlar!
Oo.
Ah, bu da ne böyle? Neler oluyor?
Baba! Aldılar! Tüm yemeğimizi çaldılar!
Kim? Kim yemeğimizi aldı?
Böceksiler!
Doğru olabilir mi? Güvenilir kahramanlarımız bahçenin karanlık tarafında dahil mi oldu yani? Yoksa temiz adları bir sahtekarlıkla kirletilmeye mi çalışılıyor?
Canınızı kurtarın!
Hadi yapalım şu işi.
Sıkı durun.
İmdat! Oh, siz misiniz? Siz böceksilersiniz değil mi? İmzalı foto alabilir miyim?
<laughs> Şimdi pek iyi bir zaman değil.
Bak Joey, bunlar böceksiler. Ne harikalar değil mi?
Evet, bu çok güzel.
Yaklaşıyor. Bizi yakalayacak.
Ben göremiyorum ama.
Aa, Willow nerede?
Acele edin çocuklar, beni izleyin.
Aa! Aho! Ne tuzak hazırladım bilmiyorum Willow ama işe yarasa iyi olur.
Oo!
Oh!
Oo!
Ah, ah, güzel plan Willow. Etkili ve acılı. Oo.
En sevdiğim.
Çocuklar gitmiş. İzimizi kaybetmiş. Böceksiler sağ olsun.
Vay canına. Sizler harikasınız. Siz olmasaydınız kuş bizi yerdi.
Evet, ona gelince çocuklar kuş çağrısı yapmaya bir son vermelisiniz.
Sana demiştim Joey.
Ama dostum, tam da saksan ötüşümü mükemmelleştirmiştim. Baksana.
Aa!
Bunu bir daha yapma.
Pekala. Hadi Bob. Gidip yeni bir hobi bulalım. Belki heykeltıraşlığa geri dönerim.
Gübre böceğinin gübrelerini kullanmadığın sürece sorun yok.
O evet. Görüşürüz çocuklar. Tekrar teşekkürler.
Hoşça kal.
Siz bizim kahramanımızsınız.
Kahraman mı? Hey, ben bir kahramanım.
Evet, biliyor musunuz, karınca haklı. Gerçekten harikaydık.
Evet, bir fark yarattığımızı bilmek harika. Ara sıra canımızı kurtarmak için kaçmak zorunda kalıyor olsak bile.
Şimdi de yemek için uğraşalım mı? Kahvaltıdan beri bir şey yemedik. Yani yaklaşık 2 saat oldu.
Biliyor musunuz, iri kıyım haklı. Ben de aç hissediyorum.
Kabul etmeliyim ki bu yemek muhabbeti benim de karnımı acıktırdı.
Pekala. Hadi yakınlardaki termit köyünde duralım. Eğer şanslıysak termitlerin o ünlü açık büfesinde kendimize bir yer bulabiliriz.
Termit yemeği mi? Hep ağaç yiyorlar. Açım ama o kadar değil.
O tam bir şehir. Bahçesi efsane. Sadece ağaç yemezler. Her şeyi yerler. Mantar mesela.
<laughs> Bu harika. Çünkü mantarlı omleti her daim ağaca tercih ederim.
Böceksiler.
Neler oluyor böyle?
Çok misafirperverler.
Ha? Hey geri. Brunch'ı kaçırdık mı?
Aa, beni rahat bırakın.
İnsani ilişkilerin iyi olabilir ama termit ilişkilerine biraz çalış.
Geri bas çaylak. Ustayı iş başında görme vakti geldi. Merhaba Amy. Merak ediyorum da yoruldun mu acaba?
Ne?
Çünkü <laughs> aklımın her köşesinde sen vardın da. Oh.
Aa, hayır, benden uzak dur.
Ne? Hayır. Bunun anlamı kadınlara karşı yeteneğimi kaybediyorum demek olabilir mi?
Bu durum bizi çok üzer.
A, pekala. Bu işin temeline ineceğiz. Aha! Sen orada dur.
Jonathan, neler oluyor? Neden herkes bizden kaçıyor?
Siz devamlı bu kasabayı soruyorsunuz da ondan. Kış için topladığımız tüm yiyeceği çaldınız.
Sen neler söylüyorsun? Ha? Bunu biz yapmadık.
Ama herkes sizi görmüş.
Bizi mi? Sanki şeytani ikizlerimiz varmış da etrafta dolaşıp suç işliyorlarmış gibi.
Evet, eminim garip saç stilleri ve sinsi bir ses tonları vardır. Aa! Taklitçiler.
Bunun bir açıklaması olmalı.
Lütfen canımızı yakmayın Bay Zek. Size verecek başka yemeğimiz kalmadı. Bütün yemeğimizi aldınız zaten, lütfen.
<laughs>
Sessizlik. Sakin olun. Kim olduğumuzu biliyor musunuz? Bizler kudretli böceksileriz. Bizler Adilla'nın uşaklarını şu insan parmaklarımla sayamayacağım kadar çok yendik. Dostum, bize gerçekten direnebileceğini mi düşünüyorsun?
Hayır, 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 sanırım yapamayız. İşte, işte alın.
Teşekkür ederim. Sizinle iş yapmak güzeldi. <laughs> Planımız işe yarıyor. <laughs> Herkes böceksileri suçluyor. Biz de çalıntı eşyalarla zengin oluyoruz.
Gölet kenarı yazlık beni bekle.
Sınırsız yemek benim işimi görüyor. <laughs>
Peki sırada kim var Zek?
Şunları sakladığımız gibi yaban arılarına doğru yola çıkacağız. Willow. <laughs> Evet.
<laughs> Bu şimdiye kadar duyduğum en saçma şey. Birileri yerimize geçmeye çalışıyor. Lütfen. Bizim eşimiz yok ki. Yani tekerleklerime bir bakın. Bunları yolda yürürken bulamazsın değil mi ya?
Aha!
Ha?
Şaka yapıyor olmalısınız.
Şuna bakın. Taklitçiler konusunda yanılmışım.
Hı. Tekerlekler konusunda hala haklıyım.
Ha! Sizdiniz. Bizim taklidimizi yapan sahte böcekler.
Hiç sanmıyorum dostum. Sanki siz bizim yerimize geçiyorsunuz. Gerçek böceksiler biziz dostum.
Sen ne?
Çift görüyorum.
Aa, gerçekten mi?
Vay canına, aynaya bakmak gibi. Çirkin bir aynaya. Hah, sen kıvrımlarımı kıskanıyorsun bence.
Bu eleman bana benzemiyor bile.
<laughs>
Biraz meyve ister misin?
Hiç ister miyim?
Chaucer, o senin dostun değil.
Oo.
Pek de sert görünmüyorsun. Sen de kaba gibi görünmüyorsun. Ne? Kim kaba dedi sana?
Yani...
Sana kim sordu?
Pekala tamam. Bunu çözüme kavuşturmak kolay olacak. Sadece gerçek böceksiler biyonik olabilir.
Aa, parlak.
Oh, lütfen, sanki çok ikna edici de. Böceksiler, dönüşün. Dönüyor ve dönüşüyoruz.
Aa, bence bu beni ikna etmeye yetti.
Oh, hadi ama. Nasıl fark edemezsin? Gerçek metal parçaları olan sadece biziz. Bizde servolar, dişliler, her şey var. Biz parlaz. O yüzden şimdi ve gelecekte bizim gerçek böceksiler olduğumuzdan şüphe etmemelisiniz. Öyle olması gerekir. Aa!
Pekala pekala. Görünüşe göre bölgemizde aşağılık bir dolandırıcılar takımı bulunuyor.
Evet onlar. Hey!
Sakin olun. Sanırım bunu nasıl çözeceğimi biliyorum. Termit kurallarıyla.
Termit kuralları mı?
Bir yarışma düzenleyeceğiz. İki takım girecek, bir takım çıkacak, tamam mı?
Ne? O da ne demek?
İskoç demir ağacı işlenmiş çelikten daha sert.
Oh, onlar niçin?
Hah, kaybedenler için.
Gerçekten mi? Ne kadarlığına?
Ne kadar mı? O pis, dolandırıcı, yalancı hayatlarınızın sonuna kadar tabii.
Devam edecek.